Arkadaşım hala.
Anam vallahi senin kafa, kafanın üstünde. Kaç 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 kaç.
Ben onun arkadaşınım. Ey kurdum. Neden bana sataşıyorsun? Tipsiz. Dört bin yapınca galiba silahlar... Ya bir dur ya.
Aa, şu adama yaklaşma ya.
Ben dur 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 benim kılıcım var. Gel.
Arkadaşım diyorsun ya.
Dur benim kılıcım var gel.
Şimdi bu ha
Al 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 al. Hani beni öldürüyordun?
sen de şuna bir gününü göstersin. Allah nasıl kaçıyor görüyor musun?
Hadi bay bay. Ne güzel mis gibi kaçtım.
Vallahi kütür kütür kaçtı vallahi. Geliyor bak arkadan. Geliyor geliyor. Gününü göster.
Gel buraya gel gel gel.
Gel. O adam değil mi bu? O adam.
O. O nasıl tek atıyor?
Oo. Onun kılıcı seninkiyle aynı.
Ama galiba on iki daha güçlü.
Ha, yukarı çıktı. Yerde de silahlar vardı. Alınmıyor ki. Ha, aldın mı? İyi ateş et bari.
Gel gel korkmuyorum. Silahım var.
Yukarıda yukarıda işte.
Senden aldım. Aldım.
Neyse tamam, vahşileşmeyelim arkadaşım.
Hayır bu bu bana sataştı.
Bu adam mı?
Hı?
Yani.
Gel senden korkmuyorum gel gel. Gel kılıçla dur orada ben de sana o o o.
Ee, sen bize pislik yaptın. Biz de gününü gösterdik arkadaşım. Sen başla.
Al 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 al.
Sen arkan dönükken bile vurabiliyorsun ha. İndi aşağı indi.
Adam girdi.
Ee,
Kaç on. Çık çık. Adamlar bastı.
peki bunun amacı ne?
TYCOON yapacağız da adamlar geldi.
Hmm, anam, anam ne yaptı o ya?
Tycoon'u yapamıyorum.
Allah basacak o sana. Kaç kaç. Nereye girdin sen?
Kaçıyorum kaçıyorum.
<laughs> Batakla mı girdin?
<laughs>
Adam kılıcı almış. Vallahi arkanda bak ha. Ha orada.
İstediğin kadar gel oğlum.
Bitti abi. Bitti.
Ha?
Oo, topukladı adam.
Hayır. <laughs>
Ne oldu? Biri geldi. Kaç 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 kaç.
Adam tabii. Bu başka adam.
Kaç kaç. Allah. Gökkuşağına bindi geliyor.
Kaç abi?
E sen de yap bakayım TYCOON Michael ne yapacaksan yap hadi.
Biz. Adam geliyor.
Bu silahları alabiliyor musun?
Hayır, Robux'lu benim Robux'um.
He.
Şimdi senin evin yok mu burada?
Eyvah.
TYCOON Maykın diyor.
Merdiven. Titriyor.
Senin evin yok mu?
Var.
Hani burası mı?
Burası.
He.
Ötekinde adamın.
Burası senin evin.
Aynen.
E silahın da var senin.
Hayır, o adamın.
Nasıl ya? Bu ev senin değil mi?
Benim ama o adamın silah bak onun tarafı. Bak çizgi orada. Parasını çalsam ne güzel olur. Hiç alınmıyor.
Bak şu taraf senin öyle mi? Burası. He. Anam geldi bile.
E git abi. Al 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 al.
Geldi bulundu geldi vallahi. Şövalye.
Git buradan.
Ha, tam uçuyordu gitti.
Şu silahı alalım. Şunu alalım. Uçalım gidelim.
Alabildin mi şu anda? Ha.
Şimdi burada duralım dur. Silahımızı test edelim.
Senin halı da vallahi cafcaflıymış.
Eee?
Ne oldu?
Vurmuyor bu.
Ne biçim silah bu ya?
Beni kandırdınız.
Ne işe yarıyor ya? Su tabancası mıymış o?
Bilmiyorum. Hay. <laughs>
Tamam vurma gari ya. Boş ver gari ya şu an.
Bak bana kovalıyor bir yerde. Beni kovalıyor.
Bu intikam alacaklar. Çocuk musun sen, nesin ya?
Gel hadi, korkmuyorum. Aa, şimdi gel hadi.
Havadayken ateş açabiliyor musun?
Hayır.
Neyse boş ver ya. Yüz göz alma şu adamla. Sen işine bak, evine git. Oo burası kaçıyor.
Bana sataşıyordun demin.
Ha, ne kadar kindarsın ha.
Kindarım tabii. O yüzden kızgınım.
Ha, bu senin komşun değil mi arkadaşım, öldürdüğün kişi?
Evet de bana sataşıyor.
Tamam elleme gari, elleme, yazık.
Tamam tamam. beş yüz diyor, tamam alalım.
Ne oluyor şimdi bu bantlar ne oluyor?
Allah! Tamam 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 tamam.
Yine mi geldi? Allah peşini bırakma.
Korkmuyorum ki. Hayır öteki adam bak.
Ha, bu başka biri.
Korkmuyorum gel. Silahım var. Korkmuyorum. Gel.
Nerede o?
Çal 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 çal. Al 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 al. Kanını çıkartarak vurdum.
Şş, tamam vahşileşmeyelim arkadaş.
Hayır bu biz bana beni öldürdü ya. Kızdım.
Vahşileşmeyelim.
Aa, adam kaçsın. Kaçarken vurabilir. Vuramıyor. Tabii ben hedef almayı bilmiyorum ya. Daha yeni öğreniyorum hedef.
Hı hı. Şimdi sen ne yapmaya çalışıyorsun burada?
Adam oyundan çıkmış.
Burada paralarına ne yapıyorsun?
Dur hemen koş koş koş. O yakını almayacağım.
Adamı evinden yurdundan ettin. Geldi vallahi.
Hayır ya. Dur dur dur. Ben benim fikrim var.
Oo, kafa gitti senin.
Benim fikrim ya. Var.
Heh.
Tekrardan silahımı almadım ki.
Sen ta bu tavandaydı o adam değil mi?
Hı. Silahımı alayım.
Geri geldi bak. İndi aşağı.
Uh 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 mis gibi.
Gidiyorlar ya. Ama işte geldi geldi.
Burada burada. Ça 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 ça. Kanını çıkarttım.
Şş, tamam öyle şeyler söylemeyeceğiz ya.
O yüzden artık bana gelmesin. O yüzden tamam.
Kuzey öyle şeyler söyleme. E şimdi TYCOON Michael ne yapıyorsun arkadaşım?
Dur ya dur dur dur.
TYCOON ne demek bana söylesene.
Böyle para kazanıyorum, bir de değişik bir şeyler falan yapmaya çalışıyorum.
Ha.
<clears throat> Bunlar.
Sen Tycoon'lardan iyi anlıyorsun. Tycoon'lar hep birbirine benziyor herhalde.
Aynen.
Para kazanıyorum bir yerden. Oradan bir şeyler alıyor.
Hepsi aynı yapıyor.
Ha. Ne yapalım?
Dur para kasacağım. beş bin olması lazım. dört bin.
Ne oluyor beş bin olunca?
Şey bir adamlar şunu çıkartınca şu anda adamlara bakıyorum.
Senin paran nerede şu anda?
Böyle tek hedef aldım. Ben bakıyorum. Aa bak yakınlaştırarak bakıyorum onlara.
Hmm.
Tam buldum.
Hmm.
Yine mi sızdın ya? Neyse sataşmayacağım.
Şu, şövalye iyi birine benziyor. Boşver.
Aynen. Tamam tamam tamam.
Ah. Ateş ediyor.
Vuruyorum.
Çocuk herhalde bu.
Vurma. İstediğin kadar vur. Al al.
Pek iyi oynayamıyor.
Aynen. Peki oynuyorum.
Acemi gibi o.
Allah bak şu şu beni kızdırdı işte. Kızdıran geldi beni.
Evet, beyaz geliyor.
Biraz gelme.
Geliyor beyaz geliyor.
Ay yük, yüksekten birisi vuruyor. O ne gitti? Uzaya mı gitti?
Nereye gitti?
O, <laughs> korktum.
Anam. Allah seni
Yok oldu.
Kaç topukla helikoptere bin.
Yok oldu. Helikopter Robux'lu. Benim tarafıma sızmış.
Bunlar hep Robux mu?
Nerede bu çocuk? Bak yeni giden bir şey mi? Allah Allah yürü.
Allah geldi vallahi.
<laughs> Ben korkmuyorum ki, gel.
Allah kaçma kaçma kaçma.
Seninki. O yüzden benim.
Oo, keltoş oldu.
Oo iyi sen gel.
Bunlar, bunlar niye silah almıyor da hep kılıçla karşılık veriyor?
Oyuncak sandı galiba silahımı. O yüzden parayla almamış. Ben şunu alacağım.
Pek oyunu bilmiyorlar galiba. Ne alıyorum buradan?
Uçma, bu çok güzel. Sende ne mi var? İyisin. Aa bunlardan bir şey çalayım mı?
Siz bir gelişin, ben bir şey çalacağım.
E, çal.
Oy, <laughs> korktum. Ne orada geldi çocuğum, bak yukarıdan vuruş yapacağım.
Kuzey çalmak yok. Çalmak kötü bir şey. Adamların evinden bir şey alma.
Zaten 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 hiçbir şey yok ki, aldıklarım var.
Ha, iyi bakalım.
Adam yok oldu.
Adam kaçtı senden.
Bu hemen şunlara vuracağım Tycoon'da.
Ne zaman bitiyor bu Kuzey?
Bitme yok. Ah.
Bitme yok. Sabaha kadar oynuyor.
Hı.
Peki kaçıncısın onu görebiliyor mu?
Abi. Hı. Bak bu, bu kadar para, bu kadar para.
Senin paran ne kadar? beş yüz kırk mı?
Aynen.
yüz bin, bir milyon. Sen paraları nasıl alacaksın ya?
Bir. Oo. Dur adam var, bir izleyelim onu.
beş, beş yüze ne alınıyor peki?
Şey silahla bir dürbünü açacağım. Sızmış.
Burası senin evin mi?
Hayır. Bir beni görsünler. Beni görsünler diye. Sen kime sıkıyorsun? Bana mı sıkıyorsun? Ondan sıkıyorsun. Uhu.
Evet, çıldırdı Kuzey. Kuzey, bu bölüm bitmiyorsa biz bitirelim. Kapatalım. Sen oynayacaksın, oynarsın.
Tamam.
Hadi bir, iki, üç.
Bye bye.
Kapat.